Şu anda sosyal medyada, işte dış basında şöyle haberler dönüyor. Rusların kendi vatandaşlarına 15 Temmuz ve 30 Temmuz arasında Türkiye'deki Ege sahillerine dikkat edin ve gitmeyin. Çünkü her an o tarihlerde Türkiye Yunan adalarına operasyona başlayabilir, bir savaş ihtimali olabilir şeklinde kendi vatandaşlarını uyardığını yazıyor bazı ajanslar. Bu haberin doğruluğunu bilmiyoruz ama ihtimali bile gerçekten bir haber değeri taşıyor. Ne diyorsunuz bu gelişmeye, hem bu habere hem de hükümetin şu anki Yunanistan politikasına?
Ben böyle bir harekat icra etmek, yani Ege'deki Yunan adalarına yönelik bir harekat icra etme şartlarının mümkün olmadığını, iktidarın böyle bir şeye tevessül etmesinin mümkün olmadığını değerlendiriyorum. O haberin doğruluğunu bilmiyorum. İlk defa sizden işittim. Böyle bir iddia olabilir mi? Belki olabilir ama varsa da manipülasyona yönelik bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Bugünkü şartlarda iktidarın böyle bir hamle yapmasının mümkün olmadığını düşünüyorum. Gerçekte iktidarın bu Yunanistan söylemleri seçimlere yönelik. Çünkü açıklamalara da bakıyorum. Esasında iki taraftan yapılan açıklamalara da bakıyorum. Genelde bunlar sonuç odaklı olmayan, sorunları çözmeye çalışmayan, hatta zaman zaman siz de izlemişsinizdir, düzeysiz, sevimsiz, seviyesiz, sorumsuz bir açıklamalar. Çoğu da hamaset ve duygu dolu, kamuoylarını kandırmaya yönelik açıklamalar. Her iki taraf için konuşuyorum. Size şunu ifade edebilirim. Savaş olmaz. Zaten iktidarın böyle bir niyeti yok. Böyle de bir gücü yok. Bu operasyonlar seçim mühendisliğine yönelik iktidarın operasyonları. Bir de hani Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunlar manzumesi birden fazla. Çok fazla sorunumuz var. Bu sorunlar çözülmeyi bekliyor ve sorunların birçoğunda haklıyız da, işte örneğin adaların askersizleştirilmesi gerekirken Lozan ve Paris'e yönelik Yunanistan'ın bu anlaşmaları ihlal ettiğini, bu adaları asker silahlandırdığını ifade edebiliriz. Bugüne kadar neredeydi iktidar ki? Bakınız, bugüne kadar neredeydi? Bu konuyla ilgilenmedi. Hatta zaman zaman sıfır sorun dedi. Sıfır sorun ne demek biliyor musunuz?
Türkiye'nin Yunanistan'a yönelik çıkarlarını ve güvenliğini yok saymak demektir. Size şöyle söyleyeyim. Bir ailenin içinde bile sıfır sorun olmaz. Sorunlar yönetilir, kontrol edilir, zaman zaman çözülür. Ama sıfır sorun bir ailenin içinde bile söz konusu olamaz. Ama siz sıfır sorun diyerek Yunanistan'la Türkiye'nin çıkarlarını ve güvenliğini yok saydınız. Bir de bu iktidarın Yunanistan'a yönelik hamleleri şüpheli ve sicili bozuk. Ne demek sicili bozuk? Bakın daha 2011 Erzurum'da kış oyunları var. Orada Yorgo Papandreou'ya Erzurum seninle gurur duyuyor diye slogan attırıyorlar. Rauf Denktaş'a düşmanlık yapıyorlar. Soruyorum size ya, bir ülkenin insanları kim için gurur duyar? Kendisi için ter döken, mücadele eden, kanını akıtanlar için gurur duyar. Ama iktidar Yorgo Papandreou'ya slogan attırdı. Erzurum seninle gurur duyuyor diye. Soruyorum, mavi vatan nerede? Bakın Navtex'ler, sondaj gemilerimiz, sismik gemilerimiz hepsi limanlara çağrıldı. Bakın mavi vatan unutuldu biliyor musunuz? Yok. O gün için işte öyle halkı kandırmak için bir girişim yaptılar, yangın yaptılar. Bugün hepsinden geri çekildiler. Hani Yunanistan'la münhasır ekonomik bölge sorunumuz yoktu Akdeniz'de. Tartışmazdık. Çünkü Yunanistan'ın münhasır ekonomik bölgesi yoktu Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de. Ama bu hamlelerden vazgeçtik. Ne oldu? Ön koşulsuz masaya oturduk. Bir de bu adaların silahlandırılması, tahkimat yapılması yeni değil ki. Bugüne kadar iktidarı bu konuda sizle yaptığımız programlarda da biliyorsunuz.
Şimdi şöyle söyleyeceğim, tam da ben de onu söyleyecektim. Sizle yaklaşık neredeyse yani bir 5-10 yıldır yayınlar yaparız devamlı bir şekilde. Valla açıkçası her yaptığımız yayında değerli izleyiciler, ben Türker Bey'in Yunan adalarını, Yunanlar Ege adalarını silahlandırıyor diye uyarı yaptığını hatırlıyorum. Bağırıp çağırırdı böyle bizim yayınlarımızda, hükümeti uyarırdı ama pek ses çıkmazdı. Tabii bu çerçevede neden şimdi sorusu önemli Türker Bey.
Bakınız, siz bu soruna geçmişte sahip çıkmamışken bugün sahip çıkıyor görüyorsanız siz Türkiye'nin güvenliği ve çıkarları peşinde değilsinizdir. Siz seçimler için Milliyetçi, ulusalcı, işte Kemalist belki de öyle de ifade edilebilir. Oyları köpürtebilmek için seçim mühendisliğine yönelik hamleler yapıyorsunuz demektir. Yunanistan, çünkü Yunanistan konuları, Ege konuları, işte Suriye'de PKK'nın uzantısı, PYD ile mücadele, YPG ile mücadele konusu her zaman alıcısı bulunan konular. Bu konuları köpürterek iktidar seçim mühendisliği yapmaya çalışıyor. Suriye'de böyle, veto çıkışı da böyle. Onun için bunlara gerçekten inanmak mümkün değil. İktidarın tek bir düşüncesi var. Türkiye'nin çıkarları ve güvenliği peşinde koşmuyor. Seçim kazanabilmek için, bu maksatta halkı kandırabilmek için hamlelere ihtiyacı var. Bu hamlelerden bir tanesi sizin sorduğunuz işte Ege'deki gerginliğin arkasında, işte Yunanistan tırmanmasının arkasında bu var. Onun için o iddia 15 Temmuz filan, emin olun öyle bir iddia varsa bile ben şöyle düşünüyorum. Bu iddianın arkasında da siyasi iktidar vardır diye düşünüyorum.
Evet, öyle iddialar var. Bir daha tekrarlayalım. 15 Temmuz ve 30 Temmuz arasında bir operasyon olacağını, Rusların kendi vatandaşlarını bu tarihler arasında Türkiye'nin Ege sahillerinde olmayın diye uyardığını iddia ediyor bazı haber siteleri. Ben de burada gördüm ve Türker Bey'e sordum konuyu. Olayın tabii siyasi boyutu var, doğru. Aslında Mitsotakis de Yunanistan'da zor durumda. Halkın geneli onu da pek sevmiyorlar. Ve iki tarafta milliyetçilik pompalayarak bir taraftan da kendi reytinglerini arttırıyorlar. Bu aslında siyasetin doğasında bir taraftan da oluyor. Onlarda da oluyor, bizde de oluyor ama Türker Bey, bir de siyaset dışında bir soru soracağım. Çünkü siz emekli bir amiralsiniz. Şu an bazı amiraller, işte ne bileyim isim de verebilirim yani Cihat Yaycı gibi mesela çıkıp bir bürokrata işte hainsin dedi, hainlik yapıyorsunuz dedi. Ama bürokrat da işte adını unuttum, eski bir bürokratımız, o da şey demişti. Yani bu artık bu olay imzalandığı zamanında o adalar Yunanistan'ın egemenliğindedir, yapacak bir şey yoktur şeklinde diyeyim daha doğrusu bir yorum yapmıştı. Cihat Yaycı da bunu diyen haindir falan dedi. Yani siz de emekli bir amiral olarak yani bu adalar konusunun bir hani gerçekleri nedir? Bize biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi bu tür açıklamaları işte yok sen hainsin, hayır sen hainsin filan, böyle açıklamaları doğru bulmam. Yani bu konuya yönelik insanlar görüşlerini ifade ederler.
Ne bileyim, bunun karşısında başka görüşler de ifade edilebilir. Ama sizin görüşlerinizi paylaşmıyor diye karşınızdakileri hain olarak suçlamak ben doğru bir şey olarak görmüyorum.
Evet, Yalım Eralp'tı bu arada.
Evet, yani görmüyorum ama
Yalım Eralp doğru. İzleyicilerimiz yazmışlar sağ olsunlar. Evet.
Yaycı hakkında ben yazdığım için Yaycı hakkında olumlu düşünmüyorum ben. Geçmişte çok şüpheli faaliyetleri var. Bir de benim siteme giren veya geçmişteki yazılarıma bakan bu konuda ne demek istediğimi okuyarak görebilirler. Belli ki Cihat Yaycı da spekülatif açıklamalarıyla iktidarın önünü, Erdoğan'ın önünü açmaya çalışan ne yapıyor? Operasyonlar yapıyor. Evet, Türkiye ile Yunanistan arasında çok sorunumuz var. İşte kara suları sorunu var, hava sahası sorunu var. Size şöyle söyleyeyim, böyle bir kepazelik olabilir mi? Dünyanın her yerinde hava sahası kara suları kadardır. Yani kara suyu 6 mil ise hava sahası da yukarıya doğru 6 mildir. Kara suları 12 mil ise hava sahası da yukarıya doğru 12 mildir kıyıdan itibaren. Ama Yunanistan'ın kara suları Ege'de 6 mil iken hava sahası 10 mil. Yani böyle bir sorunumuz var. Yani kepaze bir sorun. Dünyada başka bir yerde yok. Kim var? İşte anlaşmalara aykırı olarak Paris ve Lozan'a aykırı olarak adaların silahlandırılması söz konusu. Münhasır ekonomik bölge problemimiz var. Yani daha birçok sorunu var. Egaydak sorunu var. Yani anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık ve kayalar sorunumuz var. Bunun sayısı 152. Yine sizin programlarınızda bunları açık açık anlatmıştık. Yunanistan bunları yok saymaya çalışıyor. Kıta sahanlığı sorunumuz var. Emin olun şu anlaşmalara aykırı olarak adaların silahlandırılması konusunu Adalet Divanı'na götürsek, yani Adalet Divanı da bir celsede Türkiye'nin lehine karar verir. Ama Yunanistan bunların Adalet Divanı'na götürülmesini istiyor mu? Hayır, istemiyor. Bir şekilde bu sorunlar devam ediyor. Evet, bu sorunların çözülmesi lazım. Ama iktidar insaf ya, 20 yıldır iktidardaydı, 20 yıldır. Bakın Ege'de münhasır ekonomik bölge sorunu, MEP bölge sorunu, MEP'i bugüne kadar ilan etmedi ve 2002'den 2019'a kadar, 2002'den 2019'a kadar MEP için, münhasır ekonomik bölge için parmağını bile oynatmadı. Hatta oynatılsın diyen, sahip çıkılması için mücadele eden insanları, denizcileri, askerleri içeri attı ya, operasyon yaptı. Onun için yine ifade edeyim, iktidarın Türkiye'nin çıkarlarıyla ilgili, Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili hiçbir endişesi olmamıştır. Bugün de yok. Seçim kazanmak istiyor. Batı'yla bozulan ilişkileri düzeltmek istiyor. Bölgede yalnızlaşmış, bununla ilgili açılımlar yapıyor. Peki sorarlar adama. Beyaz sayfa açmak istiyorsun bu ülkelerle. İşte Mısır'la açmak istiyorsun. Birleşik Arap Emirlikleri ile açmak istiyorsun. Suudi. Peki bu sayfaları kim kirletti? Bugünkü siyasi iktidar. Niçin? Çağ dışı ideolojisi nedeniyle ve devlet sistematiği içinden devlet aklını yok ettiği için tek kişilik akıllar Türkiye'yi bu perişan duruma düşürdü. Ama bugün seçim yaklaştığı için ne yapmaya çalışıyor? Durumu tersine çevirmeye çalışıyor. Onun için veto, onun için Suriye operasyon sinyali, onun için Yunanistan'la çıkarılmaya çalışılan gerginlik bu bağlamdadır. Emin olun seçim kazansın, bu işlerin hepsi biter. Ama bunu söylerken Türkiye davasında haksızdır demiyorum. Bu işin iki tarafı da var. Mitsotakis de zaten zor durumda. Onun da aynen seçim mühendisliğini, aynen milliyetçi oylar köpürtmesini aynen o da yapmaya çalışıyor. İki taraftan da seviyesiz, sorumsuz, düzeysiz açıklamalar geliyor. Onun için endişeye gerek yok. Savaş çıkmaz.